Zık ben Bay Moloz, Moloz TV, Panzehir TV, Panzehir Hareket Çanakkale Ruhu. 1 Nisan, 1 Nisan. İnşallah bugün sahura kalkıyoruz. Yarın orucuz. Allah şimdiden hayırlı Ramazanlar olsun. Oruçlarınızı şimdiden kabul etsin. Cebinizdeki helal parası yetsin. Neredeyim? Gülbeyler'deyim. Oruç Reis'te, Barbaros Caddesi'nde. Hamurun lezzete dönüştüğü yer. İşte Gülbeyler. Bu arada 1 Nisan şakası sakın kimseyle yapmayın. Çünkü 1 Nisan şakası, 1 Nisan şakası arkadaşlar biliyorsunuz tarih affeder ama Bay Moloz affetmez. Endülüs Emevi Devleti yıkılırken Haçlıların Müslümanlara yaptığı hiledir, hainliktir. Çıkın bir şey yapmayacağız, meydanda sizi toplayacağız deyip Haçlı komutanları, papazlar, kardinaller, efendime söyleyeyim rahipler Müslümanları saklandıkları yerden çıkarıp o meydanda onları katlettiklerinde Müslümanlar sorduğunda niye böyle yaptınız, hani bir şey yapmayacaktınız dediğinde bugün 1 Nisan şaka demişlerdir. Sakın 1 Nisan şakası birbirinize yapmayın. O adi Haçlıların, kafirlerin Endülüs Emevi Devleti'ni işgal ettiklerinde Müslümanlara yaptığı hainliğin adıdır 1 Nisan. O yüzden ben sizi bir mümin kardeşiniz olarak uyarıyorum. Lütfen bu şeyleri yapmayın. Bir şeyleri yaparken, bir şeyleri işlem yaparken, açıklarken, efendime söyleyeyim söylerken bakın bakalım o bize nereden gelmiş? Doğru mudur değil midir? Ben Bay Moloz. Zık zık aklınızı alacağım, bölgede kalacağım, çöplere bodoslama dalacağım. Bu arada tekrardan tüm çevre koruma kontrol, park bahçe ve fen işlerinde Türkiye'mde çalışan tüm emekçilere, kamu emekçilerine hayırlı Ramazanlar olsun. Tuttukları kabul olsun, kalplerine nurlar dolsun diyorum. Soruyorum. Esenler Belediyesi'nin emekçilerinden memnun muyuz?
Memnunuz elhamdülillah.
Süpürgecilerinden, çöpçülerinden.
Hepsinden memnunuz. Allah'ım güle güle.
Hepsine kolay gelsin ve hayırlı Ramazanlar der misiniz?
Kolay gelsin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. Tüm çöpçülerimize.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Kapat.